Teşekkür ederim. Rihanna'ya teşekkürler. Mavi masadan başlıyoruz. Ama kulaklıkları takacağız. Ben ee, soruyu soracağım.
Kulaklıkları takıyoruz.
İşaret ettiğimde yanıt vereceksiniz. Beni duymayacaksınız. Evet ya da hayır diyeceksiniz.
Parmak.
Karavana.
Parmak.
Parmaktan sonra yani <laughs> cevap vereceksiniz. Kulaklıkları takalım.
Haydi takalım.
Müzik gelsin.
Geldi mi? Gelmedi.
Şimdi soru geliyor İsmail Türüt. İsmail, terlediğinde sırtına havlu koymamı ister misin?
Evet.
Tamam. Zeynep Başkan, sen çatlak mısın?
Evet.
Allah'ım tövbe yarabbim. Zeynep, otobüste yaşlılara yer vermemek için uyuma numarası yapıyor musun?
Evet. Yanlış.
Dikkat, soru geliyor Onay. beş milyon lira karşılığında göğsüne Hakkı Bulut'un dövmesini yapıştırır mısın ya da yaptırır mısın?
Evet. Ben de yaptırırım ben.
İsmail, sıra sana geldi. Bu estetik yaptırmış halin mi?
Evet.
Ze- Zeynep Başkan, fake hesap açıp sürekli kendi fotoğraflarını beğeniyor musun?
Evet.
Allah, bunlar da bir tane daha doğru çıkmadı ha. Zeynep Dizdar, dedikodusunu yaptığın kişinin yüzüne güler misin?
Hayır.
Aferin, bravo. Onay. Havuz kenarında Banu Alkan yürüyüşü mü yaparsın?
Evet. Evet.
Çok emin söyledi ama. Emin. Direkt. İsmail. Denizden ben çıksam beni bile yer misin?
Çok ses var.
Evet.
Yok artık.
Roblox. Aa parmak. <laughs>
O, o kadar iyi arkadaşlarım ya. Başkan, temel fıkralarıyla adam bayıltmışlığın oldu mu?
Evet.
Sence gelmiş geçmiş en iyi şovmen ben miyim?
Hayır.
Bir tane doğru bildiler, o da beni Dobroski yaptılar.